İnsanlık ve dünya tarihinde aydınlatılamayan pek çok gizemli olay bulunmakta. Yaşanan bu gizemli olaylar genelde cevaplanamayan bir takım sorularda içermekte. İşte yakın tarihte görülmüş bazı gizemli olaylar. Bent Piramidi Güney Saqqara'da bulunmakta ve Firavun Snefru tarafından yaptırılmış. Milattan önce yaklaşık iki bin altı yüz seksen ile iki bin beş yüz altmış beş yılları arasında yaptırılan bu piramide ise Bent ismi takılmış. Bent İngilizce'de eğri olarak geçmekte, yani bu piramide eğri piramit deniliyor. Firavun Snefru ve oğulları tarafından yaptırılan piramidin diğer piramitlerden farklı olarak eğri olması ise çözülememiş sorulardan birisi. Piramidin eğri olmasıyla alakalı iki adet teori bulunmakta. Bunlardan ilki piramidi yapan ustaların çok yorgun olması ve hacmi azaltarak piramidi hızlı bitirme istekleri. İkincisi ise piramide iki giriş olduğu için piramit bu şekilde dizayn edilmiş ve Firavun Snefru'nun oğlu tarafından bu şekilde tasarlanmış. Diğerlerine göre aykırı duran bu piramit net olarak bilinmemekle beraber gizemini korumakta. Rusya'da bulunan ve Rus bilim adamlarının söylediklerine göre üç yüz milyon yıllık olan bu civata dünya çapında büyük ilgi toplamayı başardı. Çünkü bu civatanın üç yüz milyon yıllık olması pek çok bilineni değiştiriyor. Yani üç yüz milyon yıl önce neredeyse dinozor çağından kalma böyle bir civatanın bulunmuş olması bugüne kadar iddia edilen bazı tarihsel süreçlere ters düşmekte. Rus bilim adamlarına göre neredeyse bu civata dinozorlar ile aynı yaşta. Peki bu nasıl mümkün olabiliyor? Tabii bu konu hakkında da bazı uçuk teoriler bulunmakta. Bunlardan birincisi civatanın U F O'lardan düşmüş olduğu. üç yüz milyon yıl önce dünyayı ziyaret eden bir uzay gemisinden düşmüş olabilir diyenler var. Diğer bir teori ise civata dünyamızdan milyonlarca ışık yılı ötede bir gezegende kullanılıyordu. Bir kaza sonucu uzay boşluğuna yol aldı ya da atıldığı uzay çöplüğünden düştü. Çılgın teorilerden bir diğeri ise bir zaman yolculuğu vakası. Rus bilim adamları atomun parçalanması prensibiyle yaptıkları testte civatanın üç yüz milyon yaşında olduğuna emin. Fakat bu yine de bazı olayları tam olarak açıklayamıyor. Ayın yüzeyinden çekilmiş bu fotoğraflar pek çok insanın kafasını karıştırmış ve tam olarak açıklanamamıştır. Ayın yüzeyinde bulunan bu insan silüeti oldukça tuhaf bir görüntü. Çünkü bu şeklin iki göze, burna ve ağza sahip olması adeta bir insanın yüzünü andırıyor. Buna genel ve ütopik bir inanış uzaylıların bu şekli verdiği yönünde. Daha mantıklı olan teori ise bu şekillerin yörüngede dönen göktaşlarının ayın yüzeyine çarpması ve bu şekillerin oluşmuş olması.
Akambaro bibloları olarak bilinen biblolar bin dokuz yüz kırk dört yılının Temmuz ayında keşfedilmiş. Dinozorlara oldukça benzeyen bu bibloları antik uygarlıkların yaptığına inanılıyor. Bu uygarlıkların bibloları o dönemde yaşayan hayvanlara benzetmeye çalışıldıkları düşünülmekte ve biblolar anlatılana göre milattan önce sekiz yüz yılında yapıldı. Son derece estetik olan biblolardan otuz üç bin tane bulunuyor. Biblolar hakkında çeşitli teoriler olsa da bunlardan en kuvvetli olanı Julsrud isimli bir tüccarın bu bibloları bulunmadan otuz yıl önce gömmüş olduğu iddiası. Bu bibloları büyük bir yatırım aracı olarak gören Julsrud bibloları yaptırmış, gömmüş ve daha sonrasında da kendi bulmuş gibi yaparak pazarlamaya çalışmış. Julsrud biblolardan para kazandı mı bilemiyorum. Ancak bu biblolar adamın evinde sergilenmekte. Bu müzeyi gezmekse iki yüz otuz dolar. Julsrud büyük ihtimal milleti kandırdı fakat yine de istediği popülerliği yakalamış durumda. Prehistorik medeniyetlerin kalıntısı olduğu düşünülen bu nesne iki bin iki yılında Çin'de keşfedildi. Lanzhou vidası son yıllarda keşfedilen tarihe meydan okuyan gizemli bir nesne. Bu vida ve taşın asıl anlaşılmaz tarafı ise biçimli bir kaya parçasının içinde bulunması. Armut biçimindeki bu gizemli taş araştırmalar sonucunda üç yüz milyon yıl yaşında. Birçok test yapılmasına rağmen bu taşın bileşimleri tam olarak bulunamamış. Bu taş ve vida için çeşitli teoriler ortaya atılmakta. Bu teorilerden ilki bu gizemli taşın ve vidanın başka bir gezegenden geldiği iddiası. Bu taş ve vida Rusya'da bulunan vidayla oldukça benzeşmektedir ve iki vidanın da ortaya çıktıkları tarih aşağı yukarı aynı kabul edilir. İnsanlık tarihinin geçmişinde eksik bilgiler olduğu düşünülmekte. Lanzhou vidası ve bunun gibi bilinmeyen nesneler bunun kanıtı durumunda. Bu gizemli obje bin sekiz yüz seksen beş yılında Avustralya'da bulundu. Adolf Gurt tarafından incelenen bu obje bir adet meteoroid parçası olarak değerlendirildi. Ancak daha sonralarda Viyana Doğa Tarihi Müzesi'nde yapılan araştırmalar ve incelemeler bu objenin insan üretimi olduğunu ortaya çıkardı. Yapılan hesaplamalara göre bu objenin yaşı altmış milyon yıl öncesine dayanıyor. Fakat tam olarak neden ve nasıl yapıldı bu bilgiler bilinemiyor ve nesne gizemini koruyor. Bu videomu beğendiyseniz bana destek olmak için aşağıdaki beğen tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya Meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.